Şimdi benim iki tane hedefim var. Birincisi, Elazığ'da belediye hizmetlerinin en üst seviyede standardını yükseltmek. Birincisi bu. Yani sokak aralarında bir çöp görmemek. Efendim, belediye hizmetlerinin en alasını siz saygıdeğer Elazığlılara sunmak. Ama bundan daha önemli bir hedefim var. Belediyeyi lokomotif olarak değerlendirip Elazığ'ın kalkınmasını hızlandırmak. Arkadaşlar bakın el, elinizdeki broşürde çok net bir şey var. Yalnız orada bir ufak hata yapılmış. Onu ben düzelteceğim şimdi. Siz de düzeltin kalemlerinizle. bin dokuz yüz kırk beş yılında Elazığ Türkiye'nin sekizinci ili durumunda. sekizinci il. Bakın arkadaşlar dikkatle dinleyin. bin dokuz yüz kırk beş Elazığ sekizinci il. Gelişmişlik sıralamasında. iki bin beş yılında otuz üçüncü il. iki bin on üç yazılmış, o iki bin on yılında otuz altıncı il. Arkadaşlar şimdi iki bin on üç senesindeyiz. otuz dokuzuncu il durumundayız. Bunlar devletin kaynaklarından alınan bilgiler. Hızla dibe vuruyoruz. Hızla iniyoruz aşağı. Şimdi bunu halletmemiz lazım. Peki nasıl halledeceğiz? Değerli basın mensupları, Elazığ'ın devletimiz, hükümetimiz iki bin yirmi üç hedeflerini belirledi. İlan da etti, yayınladı da. Elazığ'ın iki bin yirmi üç hedefi nedir? Bilen varsa Allah aşkına söylesin. Ben bilmiyorum. Ha, devletin planlarında bir takım iki bin yirmi üçe kadar Elazığ'ın payına düşen şeyler var ama arkadaşlar Elazığ bütün sivil toplum kuruluşlarıyla beraber eğer bu planları yapıp da devletin önüne koymuyorsa devletten bir şey alamaz. Bu işin yolu bu. Şimdi iki bin yirmi üç planlarıyla ilgili ben acizane bir çalışmalar yaptım.
Tabii ki bu bir kişinin, üç kişinin yapacağı şey değil. Bu bir konsensüs meselesi. Elazığ'ın tüm sivil toplum kuruluşlarıyla beraber bu iki bin yirmi üç planlarını, hedeflerini belirleyeceğiz ve bu hedeflerle bu memleketi kalkındırmaya çalışacağız. İnşallah iki bin yirmi üç yılına kadar Elazığ'ı cazibe merkezi yapacağız. Şimdi nasıl yapacağız? Biraz kısa kesmek durumundayım. Başkanımız bekliyor, acelesi de var. Arkadaşlar bir defa belediyenin bünyesinde ihracat merkezi kuracağım bir. İkincisi araştırma geliştirme proje merkezi kuracağım. Üçüncüsü eğitim merkezi kuracağım. Hafız yetiştirmeyeceğim ama iş adamı yetiştireceğiz. Para elemanı yetişecek. Profesyonel yönetici yetişecek. Bir tane dördüncü merkez de nedir? Çok önemli. Kent pazarlama merkezi kuracağız. Elazığ'ı pazarlayacağız arkadaşlar. Ve bunun içerisinde Elazığ'dan bir iki kişi olabilir. Ama asıl Ankara, İstanbul, İzmir, Almanya, Hollanda'da yaşayan hemşerilerimizden oluşacak. Onlarla Elazığ'ı tüm dünyaya pazarlayacağız. Neyini pazarlayacağız? Yatırım yapmak için pazarlama yapılacak bir. Yerel ürünlerini satmak için iki. Her şeyle Elazığ'ı pazarlamamız gerekecek. Evet. Atlayarak geçiyorum. Elinizdeki kitap, kitap çıktı arkadaşlar. Belediyenin yeniden yapılandırılması konusu var. Burada yani burası özettir ama başlık halinde yazmışım. Belediye yeniden yapılanacak. Neye göre? Tamamen hizmet odaklı ama büyük şehir statüsüne göre. Ulaşım ve trafik sorununu çözeceğiz inşallah. Nasıl? Burada çok açık yazmadım ama hafif raylı sistem. Onunla ilgili tüm araştırmaları yapmışım. Teknoloji seçimini dahi yaptım. Hatta güzergah belirlemesini dahi yaptım ama çok net değil. O inşallah göreve gelirsek o zaman çok daha net bunları yapacağız. Hafif raylı sistem. Evet, kısa geçiyorum. İmar ve şehircilikle ilgili arkadaşlar bir imar rezaleti yaşıyor Elazığ. Yaz boz tahtasına dönmüş. İnşallah en az on yıllık master imar planı yapılacak.
Ve çok önemli bir şey olmadıkça o imar planından vazgeçmeyeceğiz. Onun hatırı, bunun hatırı, şunun hatırı falan filan yok. Herkes diyecek ki benim şurada yüz metrekare arsam var. Bu arsanın dört katı var, beş katı var. Bilecek. Ona göre de hareket edecek. Yazboz tahtası yok. Efendim, önemli bir konu, modern yeni bir şehir kuracağız. Benim buraya yazmadım, taahhüt olmasın diye. Kafamdakini söyleyeyim. İnşallah yani basın bunu yayınlar tabii. Fakat vaat olarak söylemiyorum. Kafamdaki rakam yüz bin şehir nüfuslu yeni bir şehir kurmak. Bunu yaparız Allah'ın izniyle. Çok zor değil. Demin söyledim ya, dışarıdaki Elazığlılardan e, şimdiden kırk kişi, yani hemen hemen kırk kişiden söz aldım. Elazığ'dan ev alacaklar. Evet, yani bunu da kooperatifleşmeyi destekleyerek yapacağız. Yeni bir asri mezarlık, yeni semt pazarları, kapalı semt pazarları. Bedesten tarzı Osmanlı çarşısı, bu yeni şehirle beraber. Tabii bu raylı sistem de yeni şehirle beraber. Arkadaşlar, kent ormanı kuracağız. Kimlerle? Sivil toplum kuruluşlarıyla beraber. Onlara orada yer vereceğiz. Onlar orayı hem ekecekler, hem bakacaklar, hem de kullanacaklar. Evet. Yani daha bir sürü şeyler var. Çöp konusunu çözeceğim inşallah. Bunda yazılı bazı şeyler. İçme suyunu yeni şebekeler, yeni semtlere geliştireceğiz. Evet. En önemlisi konulardan biri de arkadaşlar, Elazığ'da tarihi yok etmek. Tarih yok. Elazığ'ın eski sokaklarını aramıyor muyuz? Bir tane eski evimiz kaldı mı? Hiç değilse şu aşağıda kapalı çarşıyı bir güzelleştirmemiz lazım. Oraya bir el atmamız lazım. O yetmiyor, yenilerini yapmamız lazım. Burada onları yazmışım. Kısa geçiyorum. Bu kent ormanıyla beraber arkadaşlar bir yenilik, yenilikçilik vadisi kuracağız. Burada ne olacak? Burada Elazığ'ın ilerisi için, geleceği için bilim, teknoloji ve ona göre de yetişmiş insan yetişecek. Burada tabii fuar alanları, sergi alanları, hatta butik otel olacak inşallah. Sosyal, kültürel faaliyetler konusunda bir defa arkadaşlar bir fon kuracağız.
Hani fak fuk fon dediler ama biz bunu o kadar şey yapmıyoruz. Yardım fonu diyorum ben buna. O yardım fonuna bağlı yardım kartı. Yani artık muhtaç insanların bu zilletten kurtulması lazım. Tabii asıl olan onları tamamen kurtarmak. Onun için de ev işletmeciliği yapacağız. Ev işletmeciliği. Evler üretim merkezine dönecek inşallah. Herkes evinde bir şey üretecek. Ben görüyorum Elazığ'da gençler tamamen şunu alırım, bunu satarım, bunu alırımla meşgul. Kimse bir şey üretirim diye düşünmüyor. Herkes, herkes yeme içme derdinde, yeme harcama derdinde. Üretim düşünen yok. Kafaları değiştirmemiz lazım. Bunun için çok ortaklık modelleri, çok ortaklık sistemleri vesaire yapılacak. Evet, yine bayanlar ve yaşlılar için konular var burada. Gençler ve sporla ilgili konular var. Muhtarlarımızla işbirliği yaparak mahalle yönetimleri oluşturacağız. O mahallenin yönetimi, temizliğinden tutun, su yönetimine kadar. Tamamen bir dayanışma içerisinde işbirliği yapacağız. Sivil toplum kuruluşlarına, yani görüyorum kira ödeyemiyorlar. Hepsine bir, hepsinin içinde barınacağı bir merkez olacak. Bunu belki kent ormanı içerisinde yaparım. Evet, mahalle camilerinin tüm şeylerini, bakımını, güvenliğini, temizliğini üstleneceğiz belediye olarak. Vatandaşlarımız cenaze işiyle zaten acısı var. Bir de ondan uğraşmayacak. Tüm cenaze işlemlerini belediye halledecek. Hocasına kadar, teçhizi, tekfini, duası, helvasına kadar. Evet, tabii bütün bunları yaparken arkadaşlar yoğun kültür faaliyetlerini de yapmamız lazım. Dindar bir nesil yetiştirmeye devam edeceğiz. Bakın gezi olayları bunu bir daha ne kadar gerekli olduğunu ortaya koydu. Evet, Elazığ'ın kalkınmasıyla ilgili arka, en arkada yazdıklarım var. Bunlara bakarsınız. Şimdi şunu da söylemekten geri durmayayım. Gerçi içeride de konu olur ama. Arkadaşlar artık belediye yönetiminde Şurada taahhütlerim var, ilkelerim var. Bir defa adam kayırma diye bir şey olmaması lazım. Burada yazıyorum, taahhüt ediyorum. Hakkı sahibine teslim edeceğiz. Kimse kimsenin hakkını almaması lazım. Bu imarda olabilir, bu ihalede olabilir, bu bilmem şurada olabilir, burada olabilir. Hakkı sahibine vermek mecburiyetindeyiz. Evet, bununla beraber yine ehliyetli, liyakatli ve becerikli insanlarla çalışmak mecburiyetindeyiz. Yani gerekirse bizim şirketlerin veri tabanında kırk tane Türkiye'nin her yerinde uzman var. Gerekirse çıkar, alır gelirim buraya. Elazığ'da o uzman yoksa, baktım ki Elazığ'da yok, ben onu Elazığ'ın her, Türkiye'nin her yerinden getiririm. Elazığ'a hizmet ettiririm. Gerekirse yurt dışından getiririm. Artık Elazığ'ın hem beyin transferi yapması lazım, hem sermaye transferi yapması lazım. Bakın Elazığ'da yanlış bir düşünce var. Sen para ver, para akıl verme diyorlar. Arkadaşlar yanlış. Para akılla beraber gelir. Eğer para gelmesini istiyorsak mutlaka o beyni de transfer etmemiz lazım. O akıl da beraber gelecek. Bakın dünyada böyle. I M F öyle yapıyor. Dünya Bankası öyle yapıyor. Parayı veriyor ama uzmanını da beraber veriyor. Diyor ki bu parayı bu uzman yönetecek. Onun için ehliyetli, liyakatli, becerikli insanlarla çalışmamız lazım. Partizanlık yapmayacak. Bölgecilik yapmayacak. Kavmiyetçilik yapmayacak. Adam kayırmayacak. Evet. Halkımıza yalan söylenmeyecek. Burada yazmışım. Velhasılı arkadaşlar, hem Allah'a, hem devlete, hem millete hesap verme bilinci, şuuru içerisinde olacağız. Evet. Bunun yolu var. Bağımsız denetim. Yani belediyeyi bağımsız denetim yönetecek, denetleyecek. Hiç kimse değil. Bakın dünyadaki sistem budur. Planlayan, uygulayan, denetleyen sistemi vardır. Bunlar birbirinden bağımsız olmalıdır. Ama Türkiye'de maalesef uygulanmıyor. Yani Elazığ usulüyle, tabiriyle sen sağın pişir, sen sağın ye misali. Kendi planlıyor, kendi uyguluyor, kendi kendini de denetliyor. Böyle bir şey olmaz arkadaşlar. Belediyeyi tarafsız kimseler denetleyecek. Bu tarafsızların içerisinde belki basın da olmalı.